Merhabalar arkadaşlar. Bugün benim Hank'in oyununu oynuyoruz.
Ne oldu? Bence bu sehpayı çekmiş.
Abla ben burada değil ama herkesin elinde olmaz ki Beren. Sen de yaptın.
Evet arkadaşlar. Neyse hadi oyuna başlayalım. Bana oh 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 diyor. <laughs> Arkadaşlar çok pardon, reklam çıktım. <clears throat> Neyse arkadaşlar böyle oyunu ve yaptı. Hank'imi uyutmak istemiyorum.
Evet arkadaşlar. Ben şu anda şu oyunu oynamak istiyorum. Evet, çok güzel arkadaşlar. Bu oyun güzel bir oyun arkadaşlar. Gerçekten size tavsiye ediyorum. Benden söylemesi ama her zaman için siz bilirsiniz. Ben karışmıyorum. Arkadaşlar bir canım gitti. Evet arkadaşlar ve dana kadar bir tane baloncuk yaptım. Bence güzel. Arkadaşlar yine aynı şeyi söylüyorum. Hep de aynı şeyi söyleyeceğim. Asla beni lütfen yalancı durumuna düşürmeyiniz. Arkadaşlar rekorumu 20 bitti. Şimdi 30 abone yapıyorum. 30 aboneden sonra da 50 aboneye yükselmek istiyorum. Benden söylemesi, siz abone olun, ben sevineyim, sizi öpeyim. Öpeyim derken yanlış anlamayınız. Lütfen. Sizi seveyim. Ve ben de sizin arkadaşlar tekrardan söylüyorum, yorum atmayı unutmayın. Yorumlarınızın hepsi benim için çok önemli bir parçadır.
Ve her yorumunuzu okuyacağım ve cevap atacağım. Buradan herkese selamlar arkadaşlar. Sizi çok seviyorum. Abone olun, siz daha fazla seveceğim. Abone olmazsınız. Neyse yani bir şey söylemiyorum. Abone olmazsanız küserim size. Abone olun, ben sizi seveyim, siz beni sevin. Böyle 50 aboneye ulaşalım. Evet arkadaşlar, çok sinir bozucu. Ama güzel bir oyun. Ben seviyorum aslında. Zaten oyunun kalitesi çok güzel. Oyun kaliteliyse oyun nasıl güzel olmasın? Değil mi arkadaşlar? Yani akıl var, mantık var. Arkadaşlar bir canım gitti. Annem bir canım da gitti. Ve arkadaşlar kaybettim. Bir şey olmaz. Arkadaşlar diğer oyunlara bir sonraki tur bakacağım.
Maalesef ki reklam izledim. Evet arkadaşlar, reklam izledim ve yerine getirelim. Arkadaşlar yine paramı kıyıp başka canlılar çağırıyorum. Çağırdım. Arkadaşlar bu ne böyle? Annem şunun mavi timsah. Ne kadar tatlı. Bu sefer böyle el tutarken şimdi çıkayım. Yenisi daha güzel. Yeni koyalım. Ay bunda bir tane var. Şöyle çekmiş miydik? Aa, çekmişiz. Eskisi daha değişik. Teksini çekecekmiş. Bakalım arkadaşlar. Anam bunu da çekmişiz. Şurada uçuyor diye bu resmi koyuyorum. Bütün şeylerini topluyorum. Ay elimdeydi. Arkadaşlar üstünde havaya atarken de şu halı da hali daha güzel. Yeni daha güzel. Yeni koyuyorum. Ve eve gidelim artık arkadaşlar. Arkadaşlar yine reklam çıktı. Aa arkadaşlar. Bu neymiş? Bir dakika, bir dakika. <laughs> Arkadaşlar çok komik değil mi? Mayo. Mayo 10 TL verelim.
Ah. Arkadaşlar buna da böyle verelim. Çok tatlı oldu. Disco yap kankacığım. Ya arkadaşlar bence tam olmadı ya. Off diyeyim. No no. No, sen bir git. Sen de bir git. Heh. No. Böyle daha güzel arkadaşlar. Ben niyeyse daha şık.